Teşekkürler öncelikle beni davet ettiğiniz için. Ben Samet Ayvaz, Akçaabat Belediye Başkanlığı'na adaylığımı koydum. Bu hususta Genel Başkanımız Hüseyin Baş'la, kendisi de Akçaabatlıdır. Akçaabat hususunda bugüne dek hayallerimiz olan bazı konuşmalarımız oldu. Bunları referans alarak sağ olsun bu hususta bunları gerçekleştirecek olduğum bir fırsatı bana teklif etti. Tabii ki benim için bu çok değerli bir görev. Yani Akçaabat'ın böyle güzide bir ilçe, Trabzon'un portresinin çekildiği bir bölge. Bu bölgede layık olduğu birçok konuda maalesef nedenini bilmemekle birlikte geride kaldığımızı gördüm, gözlemledim. Bizim ihtiyaçlarımızı şehirde yaşarken de, gençliğimizde de ihtiyaçlarımızı karşılayamayan bir belediyecilik anlayışı oldu. Bu anlayışta anlayışı değişmek adına bu görevi değerlendirmek istedim. Yani burada yapacak olduğumuz Akçaabat için gerek gençler adına, gerek esnaf adına, gerek çiftçi adına, biliyorsunuz Akçaabat çiftçi şehridir aslında. Esnafımızın %90 çiftçi müşterisi vardır. Ama çiftçi mahsulünü Akçaabat'ın kendi içerisinde sattığı bir ortamda kazanımlarını çok Akçaabat'a yansıtamıyor. Biz bu hususta Karadeniz sahil yolunu ciddi bir nokta olarak görüp şehrimizi Karadeniz sahil yoluna tam anlamıyla açarak pazarlamayı düşünüyoruz. Gerek çiftçimizin pazarlayacak olduğu ürünlerle gerekse bu kazanımı şehir içindeki esnafımıza yansıtmaları şehrimizin ciddi bir soluk almasına yardımcı olacaktır. Şöyle bir durum var. Trabzon şehri biliyorsunuz ki yeni yapılan Akyazı Tüneli ve Yomra arasında sıkışmış, alternatif olmayan bir duruma gelmiştir. Bu alternatif Akçaabat, bu alternatif olma hususunda birinci sırada. Hem şehre çok yakın hem de şehrin dışında gibi bir ortama sahip. Bu ortamda Akçaabat'ın nüfusundan, Trabzon nüfusundan her türlü verimi almak, Karadeniz sahil yolundaki trafikten her türlü verimi almak bizim başlıca hedeflerimizden biri. Yani burada Akçaabat için yapacak olduğumuz çalışmaların ciddiyetinde bana tekliflerde bulunuyor. Mesela fikir istişaresi yaptığım dostlarımın geri dönüşüm vesaire günümüz ortamında geri dönüşüm ve bununla alakalı birçok konuda benden tavsiyeler veriyorlar ama şehrimizin maalesef o kadar basit konular, o kadar basit eksikleri var ki bunu başlıca konularından biri otopark. Biliyorsunuz ki hiçbirimiz bir restoranın ya da alışveriş yapacak olduğumuz bir esnafın otopark olmayınca onu çok değerlendirmeyiz. Ama Aracımızı rahatlıkla çekebilecek olduğumuz bir ortamda oraya kolaylıkla gidebiliriz. Akçaabat şehrinin şu anda başlıca esnafının, insanının istihdam hususunda, ekonomik anlamdaki eksikliklerini otoparkı olmadığı için davetlilerini davet edemeyen bir şehir olduğunu görüyoruz. Burada otopark problemini çözdüğümüzde Akçaabat'ın manzarası olsun, sahili olsun, cazibesi gayet çok. Biz bu cazibeleri bir araya getirip Trabzon'daki öncelikle Trabzon halkını Akçaabat'ta ağırlayıp ekonomimize kazandırmak ve akabinde yapacak olduğumuz projelerle bölge, şehirler, il ve ilçelerden gelecek olan misafirlerimizle Akçaabat'ımızın katma değerini arttıracağız. Yani bir Akçaabatlı olarak, bir Akçaabat'ın genci olarak, Akçaabat esnaf çocuğu olarak ve bugüne kadar tüm tecrübelerimi Akçaabat için değerlendirmek adına yola çıktım. Gençlerden ben de gencim. Çoğu benim arkadaşım, çoğu kardeşim. Hepsiyle birebir iletişimimiz söz konusu. Kesinlikle arkadaşlar çok memnun. Beni bu hususta öncü olarak görmeleri, daha evvel de zaten aday olmadan önce de kendileriyle Akçaabat'la alakalı çok ciddi sohbetlerimiz, hayallerimiz olduğunu biliyorlar. Bu hususta günün sonunda bu hayallerimi gerçekleştireceğime inandıkları için çok güzel bir yaklaşım var. Bu arada kendilerine de çok çok teşekkür ediyorum.